Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hangi dungeon'a gidiyorum? Haunted Ground'a ortada Tower of the Undead B2F'e gireceğim. Şöyle de göstereyim giriş kartı. Aha da şu B2F Part 1'e. Şuradan ortadan 4 DP veriyor. Gerekli bilgiler var burada. 240.000 şu şekilde All Combat Power olursa yeterli gelir diyor. Ne itemlar düşüyor? Şöyle göstereyim kabaca. Hemen içeri dalıyorum. Haydi bakayım. Hadi şunları bir basayım bakayım tekrardan. Direkt full olabildiğince BM ile gitmeye çalışacağım. Şu çiçekleri öncelikle alayım. Bu arada umarım keyifler yerindedir. Rahatınıza bakıyorsunuzdur. Hayat güzeldir umarım sizin için. Benim için öyle. Keyfim yerinde olabildiğince. Pek fazla bir şeyi kafaya takmamaya çalışıyorum şu aralar. Hemen boss'umuz çıktı. Gördüğünüz gibi yaratıklara vurdum vurdum. Hemen şu abimi de çağırayım. Bana minicik de olsa bir destek sağlasın. Oo, alırım. Şöyle paraları, eşyaları, her şeyi toplayayım. İleride hemen şurada bir tane boss'umuz var. Şurada. Neymiş ismi? Princess Verzen diye bir boss. Hemen bunu alıyoruz aradan. Zor bir dungeon değil. Çok uçuk kaçık prosedürleri de yok. Yani oldukça basitleştirilmiş bir şekilde ilerlediğiniz dungeon. Şöyle kutusunu aldıktan sonra ilerliyoruz. Bir yandan Event Pass'i tamamlamaya devam ediyorum. BM bitti olsun. Elimden geldiğince BM basacağım. Elimden geldiğince bu dungeon'ı kısa bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Eziyete gerek yok. Hadi sayın BM3. Seni bekliyorum. Bas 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 bas. Aa, yukarıdan efsane ses geliyor bana. Şu an gece 1, 1.30 falan. Umarım size çok fazla videoya yansımıyordur. Sanki bir şeyler sürüklüyorlar. Evet abiciğim, merhabalar. Biri çılgınlar gibi bir şeyleri sağa sola çekiyor.
Boss'u öldürdüğümüz gibi şöyle chest'i alayım. Şu ata tıklayıp hemen ortaya gidersek. Tıklayamadım mı? Hayaletler. Ha, tıklayamamışım ben diyorum ne? Neden oluyor? Bu hayaletleri keselim abi. Bunların da içinde boss'u var. Ulan boşuna BM3'ten gitti ya. Ben diyorum niye tıklayamıyoruz? Bu ata ilk buraya geldiğinizde tıklayabilirsiniz. Bu arada bilginiz olsun. Buradan ekstra bir chest almak için bunu yapıyorum. Artı 2 bir şey çıktı. Gördüğünüz gibi tekrardan bence bir şey kalmadı. Hemen şurada bir boss abimiz çıkacak. Bu abim şimdi hayaletlere dönüşecek. Bu şekilde. Önce bu hayaletleri keseceğiz. Orada neden öyle bir şey yaşandı bilemedim ya. Yanlış mı tıkladım acaba bir şeyi? Neyse, az önceki mekanda girdiğiniz gibi o statüye, at sembolüne tıklayabilirsiniz sağdakine direkt. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Sıkıntı yaşamazsınız. Bir coin'le yüzük çıktı. Az drop %20. Hemen şurada bir tane daha büyük abim var. BM'yi basacağım. Yapıştır koçum. Chest'imizi aldık. Son hayalet çıktı. Çok güzel bir BM'si var bu karakterin. Bayılıyorum. Aldım chest'imi. Buradakilerin hepsini kesiyoruz. Bu alanda ise şu hayalet okçular var. Bunları keseceğiz. Aynen bu şekilde hayalet boss'umuz çıktı. Ne yapıyor bunlar ya? Gece gece tars turs tars turs.
Deli midirler nedirler? Allah Allah. Evet abim, hemen karşıya durdurak bilmeden durağanları öldürmeye başlıyorum. Au. Yine bir BM bitti. İçlerinden bir tanesini öldürünce normalde geçerli oluyor. Ancak hangisi bilmiyorum. Bazen onu denkleyebiliyorum. O da değilmiş. Ah, ortadakiymiş. O da öldü. Sırada devam ediyorum bunlara. Hadi be abim. Ha. Anca anca keyfi geldi yani sayın boss'umuzun. Şuradaki statüye tıklıyorum. Ekstra bir chest almak için yapıyoruz bunu. Ekstra chest'imiz hemen şurada çıktı. Buradan aldım. Ana chest'imizi de aldım. Tekrar buna tıklıyor muyduk? Şöyle devam. Karşıda bulunan bir kitaplık mı desem ne desem bilemedim. Bununla bol bol sohbet ettikten sonra artık son boss'uma doğru ilerliyoruz. Gel abi sen de. Gelmeyeceksin değil mi? Gelme zaten kardeşim. Gelme. Vallahi gelme yani. Evet abilerim hoş geldiniz. Bunlar son artık. Bunu da kestikten sonra bitiyor. Mutlu bir sona ulaşacağım. Hadi abisinin gülü. Öldüremedik seni BM ile. Mahvettin beni.
Gördüğünüz gibi oldukça basit bir dungeon. 2 saatlik süre veriyor. Yani rahat rahat 10 dakikada falan tamamlıyorsunuz. Hiçbir şekilde kasmıyor, etmiyor zaten insanı. Ekstra bir uğraşı yok. Ah, Mighty Exp çıktı. Yani şu an hiçbir işime yaramaz. Ama belki ileride Mighty level'e ulaşana kadar ulaşabilirsek işime yarar. Dungeon bu kadardı. Hemen buradan dışarı çıkalım. Şöyle bir de VP'mizi de harcayalım. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir dungeon. Benden bu kadar. Bu videoluk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.